Beyler bayanlar, videomuza hoş geldiniz. Yes!
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bugün CSGO'dayız. Yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, yaşıyor musunuz?
Yaşıyorum, buradayım.
Adaya atlıyoruz. Hayatta kalıyoruz. 16 kişinin içinden teker teker geçiyoruz ya. Anlatmaya gerek var mı? Yok.
Yani görecekler zaten, izleyecekler.
Görecekler, izleyecekler aynen. Siz de abi ne yapıyorsunuz? Abone olup like atmayı unutmayın kardeşlerim. Desteğiniz bizim için çok önemli. Çok önemli ama. Çok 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 önemli. Yukarılara çıkmalıyız artık yavaş yavaş. İkinci olarak da kankam, videoya geçmeden önce 5000 TL'lik 5000 TL'lik turnuva hazırlıyorum. CS turnuvası. Kendine güvenen linklerdeki açıklamadan Discord'umuza gelsin. Bu ayın sonunda turnuvamızı yapıyoruz. Hem de video ve yayındayken. Daha doğrusu yayının içinde yapıyoruz. Gerisini de video olarak YouTube'a atıyoruz. Kazanan ekibe 5000 TL. İkinci başına 1000 TL düşüyor. O yüzden aşağıdaki linkten katılmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Başlıyoruz. Mehmet Bey, odadasın kardeş. Şimdi hazır mıyız?
Evet.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Son bir kere daha duyayım.
Hazırız ama.
Tamamdır. Hadi let's go. Boom. Beyler yanlış bilgi. 18'miş. Şimdi nereye atlıyoruz dayı? Önce bir yer belirleyelim. Ne diyorsun? Bence köşeleri alalım. Köşeler önemli yerler. Sağ köşe, sol köşe.
Olur.
Ne yapalım biliyor musun? Beni dinle. Dur, önce bir ısınma oluyor. Her şey iyi mi? Gayet iyi. Tamam. Şimdi az önce F ile şey... Aa, adam! Ne oluyor dayı? Ne oluyor lan? Gelir gelmez bir sakin oldum. Nedir bu gerginlik? Şimdi map'imizi seçiyoruz. Ya benim yanımı seç direkt kanka. Oraya atlayalım bence.
Tamam.
Sağ taraf. Aa, aldılar. Yok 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 yok, bekle. Abi aldım. Bak yeşil olan yer. Yanına koy Mehmet Bey.
Tamam.
Ne alalım özellik olarak?
Ben zırh kask alıyorum.
Zırh. Hadi ben de zırh kask alayım ya. Daha iyi olur bizim için.
Ya direkt ölmeyelim en azından.
Öyle öyle. Ya hak atlıyorum ben direkt şöyle ortaya. Ne oluyor lan?
Kaç.
Aga yanlış yere götürüyor bu beni.
Ben malım.
Ha, kutu buldum. Alalım kutuları.
Kutuları yumruklayalım.
Yumruklayalım böyle. Ha. Oo, bıçağımı aldım ben.
Diyoruz.
Güzel. E benim silahım yok. Aha, adam beni gördü. Vallahi silah var.
Ben bunlardan değilim abi.
Kaç biraz uzağa kaç.
Ne olacak? Kaçıyorum. Topuk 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 topuk.
Bana doğru gel. Beni görüyorsun galiba.
Geliyorum. Bekle. Yok kanka, silah yok. Ne oluyor?
Buraya gel.
Hayda.
Burada da adam var ama yok silah.
Vallahi silah yok. Yukarı bir çıkacağım. Hiçbir şey yok. Sıfır. Şaka gibi lan. Silah bulamıyoruz. Dur bakayım. Ben de bıçakla dayalarım ha aslanım.
Harbiden silah yok lan.
Silahı bıçak. Oh, P90 P90 aldım. Şöyle bir bakalım. Mermi falan da vardır belki. Mermi mermi. Ses alıyorum. Bize yakın biri var.
Var.
Bu ne? Aa, 500 dolara mermi. Açıyorum. Açtım kapıyı.
Sana yakınım.
Bizi mi izliyor? Kim bizi izliyor lan?
Drone'la tabancan var mı?
Şaka yapıyorsun.
Tabancan varsa ver bana.
Yok. Yok Mehmet Bey. Ses duydum. Biri mi geldi?
Tamam, yukarıya bakıyorum.
Bak bakayım. Geliyorum arkandan. <laughs> Aga be. Ah ulan. Bu ne aga? Paraşüt şeyi. Şaka yapıyorsun. Space'te paraşüt açıyorum. Yukarı çıkalım mı?
Evet, aynen.
Ben sana silah bulurum ya. İndireyim birini. Gel benimle. Bunu alınca birine görev alıyoruz. Hepten bakalım. O adam burada. Takip et beni. Bayağı iyi para veriyor ya. Sana silah çağırayım mı? Param var benim Mehmet Bey.
Çağır bakalım. Benim param çok yok.
Ney? Ne söyleyeyim? UMP var.
Bir şeyler söyle.
İkili tabanca var.
Ben de bulabiliyorum. Silah çağırabiliyorum bir dakika.
Tamam çağır sen. Benim UMP pek bir yaramaz gibi geliyor.
UMP aldım. UMP aldım. Yapacak bir şey yok.
Gel benimle. Takip et.
Bir de tabanca istedim.
Gel.
Bekle beni.
Tamam.
Silahlarım gelsin önce sonra gidelim.
Tamam tamam. Bekliyorum. Öyle bir etrafa bakınıyorum. 14 kişi kalmış. Ne demek oluyor bu yani?
Yani iki takım gebermiş kardeş yani.
Maalesef. Dalıyorum.
Geliyorum. Bekle beni de.
Gel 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 gel.
Geldim. Yanındayım.
Bak şurası dolu. Burası full zaten. Bizim şurada ileride adam olması gerekiyor.
Aynen.
Hazır ol Mehmet Bey.
Köşelerden bir şey yapalım biz. Tırtıklayalım biraz.
Bak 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 bak. Mermi var. Gel al kendine.
Geldim bir dakika.
Adam olabilir burada.
Aynen. Büyük ihtimalle var. İki tane şey çağırmış. Drone.
Mermi alabilirsin oradan kendine.
Aldım.
Ben de para aldım biraz. Ses alıyorum. Çok garip. Adam burada vardı ya sanki.
Olabilir.
Kör mü oluyorum? Aa para lan. Enayiler almamışlar bu parayı. Olur olur olur.
Burada adam.
Aga gel dalıyorum. Ananı sıkı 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 sıkı.
Nerede?
Kalkan aç yukarı yukarı yukarı. Lan vuruldum. Ah. Aa pompalı. Vallahi vuruldum Mehmet Bey.
Sana
Karşıda var karşıda var karşıda var. Vuramıyorum. Çok uzak.
Tamam, duvarın arkasına geç. Duvarın arkasına geç.
Tamam tamam. Al.
Dikkat et. Gel buraya, buraya gel.
Vuracak vuracak.
Gel geri gel. Gel benimle.
Gel benimle. Basıyoruz Mehmet Bey. Allah ne verdiyse artık. Burada biri var. Yakın, çok yakın şu an. Vallahi kalede adam var. Geldim aga. Nereye gidiyoruz?
Yere tak tak attım. Al onu istersen.
Tak tak mı? Bakalım. Oo bu ne lan böyle? Hayda. Kendimi marazalı gibi hissettim.
Gel bir şuraya basalım. Burada adam vardır büyük ihtimalle.
Basıyor muyuz? Neye basıyoruz aga?
Adamlara basıyoruz.
Adamlara mı? <laughs> Hayda. Tamam gel. Aa ses aldım.
Yani aynen bak şöyle. Shift'e bas, shift'e bas. Çok ses yap.
Şey değil. Sağdan ben, soldan sen.
Evet, kapıda.
Nerede nerede nerede?
Öldürdüm birini.
Helal. Biri daha mı var? Ananı.
Yukarıda yukarıda.
Ses aldım. Sen misin o kapıyı örten?
Hayır değilim.
Adam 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 vallahi adam silahsız. Silah ver bana.
Dikkatli ol.
Maraz Ali. Mehmet Bey yakınlaşalım mı?
Yaklaşma bana.
Gel adamlara yavaş yavaş yakınlaşalım.
Bana çok yaklaşma da.
Arkalıyorum. Sinsiz moda 10.
Bekle beni.
Bir dakika. Çok yakın şu an bana.
Beni bekleyebilir misin? 2 dakika.
Tamam.
Ölme. Mermi alacağım da.
Oh, fight dönüyor. Ne oluyor lan? Görmedi beni enayi.
Geliyorum sana doğru.
Dur bir. Öldüm. <laughs> Öldüm, uzak dur, uzak dur. Ben normalde iyi oynardım böyle modları. Neredesiniz Mehmet Bey?
Buradayım.
Aynı evde miyiz? Gelelim.
Geliyorum.
Gelelim. O orada silah var demiştin değil mi? Mehmet Bey adamlar hemen şurada biliyorsun değil mi?
Evet, o evde silah var. Tamam, hallederiz. Sen silah al. Gel ben.
Bekle.
Gel bir aşağı kata da inelim.
Tamam. Aşağı kat var burada.
Bir aşağı.
Aa, var mı? Vardı zaten de. Yok burada bir şey. Ben gezdim ya.
Yok.
Adam var. Vallahi adam bizi gördü Mehmet Bey.
Tamam, bekle bekle. Gösterme kendini çok.
Aga öldüm ben amına koyayım. Adam gördüm. Adam gördüm. Gördüm mü orada?
Sen sıkmasaydın keşke.
7.
Ben bayağı yedi.
Yo yo 7 7. Tabancayla sıktım. 2-3 tane 7. Daldım. Bak izle.
Ben
Adam. Aa gördüm. Gördüm adamı. Lan niye değmiyor mermi ona? He? Aga kovalam. Oo ne oluyor oğlum? Adam benden kaçıyor. Aha, aldım adamı. Enayi. Ananı. Şöyle adam gibi bir silah verse bir de AUG olur, AK olur. Güzel olacak bak. İki pompalı var ya, işlerinden geçeriz. Lan öldüm. Adam üzerime düştü.
Amerika'nın president'ım.
Adamı görmedim. Yemin ediyorum
Adama pompalı vermişsin.
ben vermedim. Aa öldüm ki. Yapma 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 yapma. Anlaşabiliriz.
Tamam.
Ne oluyor aga? Araplar basmış lan oyunu.
UMP buldum.
UMP mi buldum ben almayayım. Yoksa.
Bir tane daha var silah, ona da bakacağım şimdi ne olduğunu.
Aa bana geliyor lan roketler. Buradan çıkmam gerekiyor acil. <laughs> Üzerimde patlamasın sonra. Acil kaçmamız gerekiyor. Bak tabdan bak. Burası patlayacak.
Gördüm.
Topuk Mehmet Bey.
Gel.
Mehmet Bey topuk yaşamak istiyorsa. Aa geliyor. Ben ölmek için çok genç. Aa ben çarpmıyor tamam. <laughs> İyiyiz. Aa bu ne lan? Kutu. Pompalı buldum.
Dikkatli ol.
Daha iyi bir pompalı. Tamam aldım. Yakın bir ses alıyorum. Şurada Mehmet Bey.
Benim smoke.
Yo ne diyorsun? Basalım mı?
Tamam.
Yavaş yavaş.
Hemen şu ev mi?
Şöyle oradaki ev. Yani ses geliyor.
Ama ben de gel.
Yanındayım. Orada şey var lan. <laughs> Mehmet Bey yeterince ses yapma.
Bu ne? Adam üstüme zıpladı lan. Bu ne?
Yine aynı adam. Vallahi yine aynı adam. Senin ananı var ya.
2,000 years later.
Beyler başaramadık. Mehmet Bey artık bezdi yani. Gerçekten bezdi. Adam global bir ama ranklı da burada fıs yani.
Kafama zıplıyor. Bir şeyler yapıyor saçma sapan.
Ben de anlamadım. Ne oluyor ben de anlamadım dayı. Kesin hile. Kesin hile.
Hile, hile, kesin hile.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha böyle bir video gelmesini istiyorsanız da Mehmet Bey'i büyük ihtimal bulamayacağız.
Bence bir daha böyle bir video gelmesin ya.
Bence de gelmesin.
Böyle.
Hadi görüşmek üzere kanka.